Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü test aracım Volkswagen Polo. Polo 1.4 motor, 4 silindirli 75 beygir olan 126 Nm'de torktan oluşan bir araç. Bu araç torkun tamamını 3800 devirde vermekte. Bu verilere göre ise sıfırdan 100'e hızlanması 12.9 saniye. Araç şehir içinde 8.8, şehir dışında ise 5.2 litrelik bir yakıt verisine sahip. Aracın toplam ağırlığı ise 1018 kilogram olup 270 litrede bagaj hacmine sahip. Aracın lastik ebatları ise 185 60'a 14 ölçülerinde. Şimdi Polo 2004 model arkadaşlar. Basicline olarak geçen bir paketi var. Giriş paket gibi boş paket bir araç diyebiliriz. Araçta böyle kapaklı kara jantlar mevcut. Kenarda güzel bir kapı kuşağı var siyah renkte. Bu kapı kuşağını artık yeni nesil araçlarda çok göremiyoruz. Bu kapı kuşağı detaylarını seviyorum ben. Kenardan birisi kapıyı açtığında en azından çizilmesini engelliyor. Aracın şöyle yandan güzel topak bir görünümü var. Sinyal lambaları çamurlukların üzerinde, aynalarda sinyal lambası yok. Ön farlarda yine Mercedes'in eski serilerinde olduğu gibi ikişer tane olacak şekilde ön farları var. Ortada bir Volkswagen logosu var. Farları halojen sarı renkte yanıyor. Herhangi bir led vesaire özelliği yok. Şöyle arkadan bagaja doğru bir geçelim. Bagajı şuradaki kol vasıtasıyla açabiliyorsunuz. 270 litre hacminde bir bagajı var. Bagajı çok büyük değil. Küçükçe bir bagajı var ama arka diz mesafesi güzel aracın. Yani biraz bagajdan alıp diz mesafesine vermişler diyebiliriz. Ama kenarlar bakın 2004 model bir araba bu araba. Kenarlar tamamen kaplı. Yani yeni nesil birçok araçta göremeyeceğimiz şekilde kaplamalar var. Yani bu da şunu gösteriyor aslında. 2004 yılında bile yalıtıma ne kadar çok önem verilmiş. Yine burada güzel kaliteli bir pandizotumuz var. Böyle çok ince kalitesiz pandizotlardan değil. Gerçekten kaliteli bir pandizot. Arka koltuklar 2'ye 1 oranında yatabiliyor. Şimdi geçelim şöyle arka diz mesafesine bir bakalım. Arkadaşlar 2004 model, inanır mısınız gerçekten yeni nesilde birçok araçtan daha tok bir kapı kapanışı var diyebilirim. Kapı üstleri sert plastik. Arka camlar otomatik değil. Böyle manuel şekilde kolla açılıp kapanıyor. Şöyle içine doğru geçelim. Benim boyum 1.78. Ön tarafta gerçekten baya baya rahat oturuyorum ve hala böyle bir diz mesafesi var. Dediğim gibi bagajı küçük biraz ama bagajdan alıp arka yaşam alanına vermişler. Ön koltukların arkasında herhangi bir cep vesaire bir şey yok. Yine ortada bir kol dayaması da yok. Şöyle kenara doğru bakalım. Şurada güzel bir kol dayaması var. Arkada güzel bir kol dayaması var. Şuradaki tuşa basıyorsunuz. Kol dayamasının içini açabiliyorsunuz bu şekilde. Burası da yine kaplı vaziyette ve hoş bir şekilde kaplanmış. Yine benim sevdiğim detaylardan birisi. O yıllara göre değerlendirecek olursak gerçekten önem verilen detaylar. Şöyle kapatıyoruz kol dayamamızı. Aracın 4 adet de tavan tutamağı mevcut. Şurada güzel bir aydınlatması var. Tam da böyle arka koltuğun üzerinde. Bazı arka aydınlatmaları şuralara falan koyuyorlar. Ben onu çok sevmiyorum. Yani bence bunun yeri burası olmalı.
Arkadan öne bakış açısı benim gözümden bu şekilde. Arka koltuklar oldukça yüksekçe konumlandırılmış. Bu arada arka koltukların yaslanma kısmı da hafif eğimli. Yani dimdik değil. Rahat bir şekilde oturabiliyorsunuz. Geçelim şimdi ön tarafa. Ön kapılar da fena değil. Ön iki cam otomatik. Yine şurada yan aynaları ayarlama tuşu mevcut. Şöyle içine doğru geçelim. Polo'nun böyle güzel bir direksiyonu var. Bu direksiyonun ele oturuşu çok güzel. Gerçekten etli bir simidi var. Yumuşak bir direksiyon. Şehir içi park manevralarında vesaire oldukça kolaylık sağlıyor. Şurada bir far tuşu var. Burada herhangi bir otomatik far özelliği vesaire yok ama kenarda işte far yükseltme, alçaltma ve iç ışık aydınlatma şiddetini ayarladığınız bir tuş mevcut. Herhangi bir hız sabitleyici vesaire de yok. Yağmur sensörü, far sensörü gibi donanımlar yok. Araç dediğim gibi boş paket, giriş paket. Şöyle ortadaki gösterge paneli de yine bu eski Passat'larda falan da alışık olduğumuz gösterge panelinden ama ortadaki ekranda yani herhangi bir ekran yok aslında ortada. Boş paket olduğu için ortadaki o ekran kısmı bomboş duruyor. Şöyle ortaya doğru geçtiğimizde şurada yine bir göz var. Burada telefon falan tutuyor. Altı zaten kaplı bu şekilde. Telefon vesaire durabiliyor. Şöyle sonradan eklenme bir ekran mevcut. Yine aşağıda manuel klima panelimiz. Şurada yine küçükçe bir göz var. Şurada bir kül tablası bölümü var. 5 ileri manuel şanzımanımızın vites kolu. Şurada yine ufakça bir boşluk daha var. Tabi buraya bir şey koyamıyorsunuz el freninin altına. Çok durmuyor da zaten. Şurada yine kenarlarda iki adet boşluklar var. Şurada da iki tane bardaklık var. Bu bardaklıkların yeri arkadakiler için iyi. Ama öndekiler tabii ki de rahatça kullanamıyor. Şöyle bir torpidomuz var. Torpidomuz da küçükçe. Yani çok bir şey yok. Hepsi bu kadar torpidonun. Yine kenarda bir kapı içi gözümüz var. Kapı içi gözü de çok geniş değil. Şöyle uzunca ama geniş değil. Şurada da yine cam açıp kapama tuşu mevcut. Şöyle yukarıda iki adet güneşliğimiz mevcut. Bu güneşlikler hem ışıklı hem aynalı. Dediğim gibi günümüzde birçok boş paket araçta olmayan özellik. Bu araçta boş paket olmasına rağmen koyulmuş. Yine şurada bir aydınlatma mevcut. Şurada da bir adet güneşlik. Aracın iç detayları bu şekildeydi. Geçelim şimdi sürüşe. Arkadaşlar şu anda Polo'nun içerisindeyiz. Aracı zaten çalıştırmıştım. Klima da çalışıyor. Hava bugün biraz sıcak. Sessiz bir çalışması var. Motoru gerçekten sessiz. Öyle titreşimli, sesli bir motoru yok. Hatta şöyle klimayı da bir tık daha kısalım. Şu anda yoldan da kaynaklı ilk olarak ben bir süspansiyonlarıyla başlamak istiyorum bu aracın. Şimdi hatchback araçların genelde süspansiyon yapısı biraz sertçe olur. Ama Polo'nunki o kadar sert değil. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani ne sert ne yumuşak. Yumuşakla sert arası bir süspansiyonu var. Şu an mesela buralar stabilize yollar, çakıl yollar. Ama bu yolda gayet konforlu hissettiriyor. Herhangi bir şekilde çata pata, bir amortisör sesi, vurma sesi hiçbir şey yok. Gayet güzel esneyebildiği kadar esniyor araba. Yani ilk olarak süspansiyonundan başlamak istedim. Bakın şöyle engebeleri geçiyorum. Hatta bakın biraz da seri geçiyorum.
Gayet güzel bir şekilde esner vaziyette engebeleri geçiyor araç. Herhangi bir problem yok süspansiyon anlamında. Yani ben bu aracı aldığımda konforlu bir süspansiyonda satın alır mıyım aynı zamanda diyen kişiler için söylüyorum bunu. Evet, aracın süspansiyonları konforlu. Bazı araçlar vardır mesela, kullanırsınız aşırı serttir. Böyle en ufak bir çukurda bam güm vurur. Ondan sonra alttaki süspansiyonun çalışma seslerini duyarsınız. Rahatsız eder, sürekli sallar vesaire vesaire. Ama bu araçta öyle bir durum yok. Aracın süspansiyonları yumuşakça. Şimdi gelelim Polo'nun oturuş pozisyonuna. Arkadaşlar oturuş pozisyonu daha önceki testlerimde mesela Leon testi yapmıştım. Tabii ki bir Leon değil oturuş pozisyonu ama yine de birbirine yakın araçlar. Mesela vitesini değiştirirken ki o keyif ya. Vitesin mesela değişimi çok kemikli böyle. Tık tık tık, yani yolları kısa, aşırı kemikli. Yani keyifli bir vites değiştirme efekti var araçta. Onun dışında oturuş pozisyonu dedik. Ya göğüs ne çok yüksek ne çok aşağıda. Bence tam yerinde. Ama sizin oturuş pozisyonunuz biraz yüksekte yer alıyor. En aşağıda indirseniz biraz yüksektesiniz. Yan camlar iri iri. Ön camın yatıklığı güzel. Fakat tek eleştireceğim konu şu olur. Yan aynaları küçük. Açısı çok geniş değil. Ya mesela yan sağ tarafı kontrol ederken bir sonraki şeridi görmek için böyle öne bir eğilmeniz gerekiyor. Açıları çok geniş değil dediğim gibi. Ortadaki dikiz aynasının açısı güzel, fena değil. Arkadaki camın tamamını da gösterir vaziyette zaten. Şimdi bu araç 1.4 bir araç. 75 beygirlik bir araç. Şimdi dışarıdan bakıldığında şey olarak görülebilir. Ya 1.4 75 beygir bir araç ne olabilir ki gibi görülebilir. Bakın şu anda 70 ile gidiyorum. Tam gaz yaptım. Klima açık. 80, 90, 100, 110, 120. Yani motorda şunu söylemek istiyorum. Canlı bir motoru var. Şimdi 1.4 75 beygir atmosferik diye çok küçümsememek lazım. Mesela şöyle örneklendireyim. Ben de 1.6 Astra J sedan vardı. Sıfır almıştım ben o aracı. 1.6 atmosferik motor Astra J sedandan şehir içinde daha seri bir araba. Tabii ki çok dik rampalarda motor gücünün yetersizliği dolayısıyla vites düşüyorsunuz. Ona diyecek bir lafım yok ama 1.6 motorlu bir Astra J sedandan daha atik bir araç bu araç. Şehir içinde daha pratik, daha çabuk devirlenebilen bir araç. Şanzıman ve motor uyumu çok iyi. Yani motoru dediğim gibi canlı bir motor, aynı zamanda sessiz de bir motor. Ya bu araç 2004 model bir araç. Gerçekten motor sesi duymuyorsunuz. Nereye kadar duymuyorsunuz? 3000 devire kadar öyle ciddi bir motor sesi duymuyorsunuz. 3000 devirden sonra da rahatsız eder şekilde bir motor sesi gelmiyor. Hafif hafif geliyor. O da kesinlikle rahatsız etmiyor zaten. Yalıtım anlamında güzel. 2004 modelde olsa bu arabada yalıtım çalışılmış.
Gelelim yalıtım demişken motor yalıtımı dediğim gibi tatmin eder. Rüzgar yalıtımı 100'den sonra, hatta 90 gibi, 90'dan sonra bu direklerden başlıyor rüzgar sesi almaya ama çok fazla bir rüzgar sesi almıyor. İçeride böyle rüzgar esmiyor. Ufak ufak duyuyorsunuz. 130'lardan sonra falan rahatsız etmeye başlıyor rüzgar sesi. Yol sesi güzel. Yol sesi yok gibi bir şey araçta. Mesela benim Corolla'm vardı D4D 2009 model. Onda ciddi anlamda yol sesi vardı. Çok rahatsız olurdum hatta. Yani yol sesinden yana daha önceki videolarımda da çok kez bahsetmişimdir. Ama bu araçta öyle bir rahatsız edici yol sesi yok. Güzel de lastik kullanıyorsanız herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Gelelim şimdi eski bir araç. Yani eski bir Volkswagen kullanıyoruz aslında. Bu aracı alan birisi nelerle karşılaşırım gibi bir şey bekliyor olabilir. Bu araç benim babamın aracı. Babama bu aracı yaklaşık 1,5 sene falan önce aldık. Araçla ilgili şöyle biraz detay vereyim. Şimdi eski Volkswagen'den genelde insanlar çekinir. Neden? Ya parçası çok bozulabilir, tamiratı mümkün olmayabilir, eski bir araç parça bulunamayabilir vesaire vesaire. Şimdi biz bu aracı aldığımızda şanzımanı sıkıntılıydı. Özellikle ikinci vites dişlisinin değişmesi gerekiyordu. Araç ikinci vitese geçmiyordu. Geçse de atıyordu ikinci viteste. Biz bu aracı bu şekilde aldık. Dedik ki biz bu şanzımanı yaptırırız. Şanzımanı yaptırdık arkadaşlar. Geçen sene şanzıman komple indi. İkinci vites dişlisi değişti. Birkaç parça daha değişti. Tam ezberimde yok. Şanzımana 17.000 lira gibi bir para verdik. Şanzımanı değiştirdikten sonra aracın devir daiminde bir problem oldu. Devir daim sistemi değişti. Termostatı değişti. Şunu demek istiyorum aslında. Şimdi eski Volkswagen tamir ettirilir mi? Tabii ki tamir ettirilir. Çok güzel toplu bir şekilde binilebilir. Yani bu aracı biz çok güzel bir şekilde topladık. Her bir parçasını iyisinden alıp taktırdık. İşte iyi ustalara söktürdük aracı. Öyle kafamıza göre her yere gidip araçla oynattırmadık. Ama şunu söylemek istiyorum. Şimdi biz bu araca yaklaşık bir 70 bin lira para harcadık. 70 bin lira para harcadık ama bir 70 daha harcasak ister. Ha, aracın herhangi bir eksiği var mı? Herhangi bir eksiği yok ama şöyle bir durum var. Şimdi eski bir araç aldığınız zaman örnek veriyorum şu parçayı değiştiriyorsunuz. Bunu değiştirdiğiniz zaman şunu değiştirmediğinizde bu da bozuluyor. Bunu değiştiriyorsunuz, aradan biraz zaman geçiyor, şu da bozuluyor bu sefer. Yani haliyle bir yıpranmışlık var. Ya bu sadece Volkswagen'e özel değil. Hangi aracı alırsanız alın. Yani eski bir araç alıyorsanız biraz para harcarsınız. Bu işin gerçeği. Ha, harcadığınız para değer mi? O da işin biraz meçhul kısmı. Yani harcıyorsunuz, tamam ben harcadım, aracım sıfır gibi oldu. Olmuyor abi. Ne yaparsan yap aracın sıfır gibi olmuyor. Yani işte örnek veriyorum, termostatı değiştiriyorsun. Devir daim arıza veriyor birkaç ay sonra. Devir daimi değiştiriyorsun. İşte alt takım bozuluyor. Alt takımı değiştiriyorsun. İşte bujiler, bobinler tekleme yaptırmaya başlıyor. Vesaire vesaire. Yani eski araba alıyorsanız ya çok çok temiz almanız gerekiyor. Ya çok çok iyi kullanmış birisinden almanız gerekiyor. Bakımlarını zamanında yaptırmış. İşte herhangi bir problem açmadan parçaları değiştirmiş.
Ya da eski araba alıyorsanız maliyetlerine katlanmalısınız. Olayın özeti bu. Ama dediğim gibi Polo keyifli bir araba. Şimdi işin bir de bu kısmı var. Ben eski bir araç alacağım ama işte ne alayım sorusu oluyor mesela genelde. Polo nasıl keyifli bir araba? İşte şehir içi kullanımda pratik. Vites geçişleri çok iyi. Kendi uzunluğu olarak küçük bir araba. Yakıtı çok çok iyi. Arkadaşlar yakıtı hakikaten iyi. Ya biraz önce video başında da söyledim. Fabrikasyon verileri uzun yolda 5 litre civarı. Bu araç LPG'li ama LPG'de de çok çok az yakıyor. Mesela ben şey olarak hesaplamadım. Litre bazında hesaplamadım. 200 kilometre yol yapıyorum. Ortalama 400 lira gibi bir yakıt yakıyor. Yani şöyle düşününce de günümüz verilerine göre 200 kilometre yola 400 liralık yakıt bana çok makul geliyor. Dediğim gibi yakıt anlamında memnun eden bir araç. Rampa anlamında da öyle çok kötü değil. Ayılıp bayılmıyor. Hatta şöyle örnekleyebilirim. Mesela biraz önce dedim ki 1.6 motor atmosferik motorlu bir Astra J sedandan şehir içinde daha atik bir araç dedim. 1.4 motor olmasına rağmen, 75 beygir olmasına rağmen. Rampada da nasıl? 1.6 motor atmosferik Astra J gibi çıkıyor diyebilirim rampayda. Yani hemen hemen yakın performansları var. Astra bundan bir tık daha iyidir rampada. O da işte motor gücü biraz daha yüksek, biraz daha yeni nesil motor. Ondan dolayı yani performansını ben bu şekilde diyeyim, siz anlayın. Gelelim şimdi ikinci ellerine. Bu araç ikinci elde de aslında kıymetli bir araç. İkinci el alım satımı hızlı bir araç. Piyasası güzel bir araç. Ya bu aracın ikinci eline 250 yazan da var. 600 yazan da var. Çok garip bir ikinci el piyasası var. Yani bana soracak olursanız bu araç için konuşuyorum. 350 lira bandına alınabilecek en mantıklı araçlardan birisi. Yani ben olsam 350 bin lira param olsa Polo alırdım. Şurada bir de 0-100 yapalım. Araba dediğim gibi yani eski bir araba olduğu için çok zorlamayacağım. Ama en azından normal bir kullanıcı gözüyle bir 0-100 yapmak isteseniz ne kadar sürede çıkıyor onu da görmüş olursunuz. Şöyle klimayı da kapatayım. Dediğim gibi çok zorlamayacağım aracı. 40, 60, 70, 80, 90 ve 100. 0-100'ü de bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi eski bir araba olduğu için böyle çok devri falan dayamak istemedim sonlara. Benim Polo ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kayseri'den herkese selam olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.